Hayırdır inşallah ana. Yoksa vermedi mi kızı?
Verdi gelinim. Verdi güzel gelinim. Ama bir şartla.
Neymiş şartı?
Beni nikahına alacakmış. Kadir'e bir şey söyleme. Onunla ben konuşacağım.
Ana.
Bana bırak. Ağzından tek laf kaçırırsan bir daha gelinim demem sana.
Ananın yüzüne baktıkça içimde güller açtı sanki. Bana öyle tatlı bir kızım deyişi vardı ki.
Baban ne cevap verdi?
Bilmiyorum. Yemin ederim bilmiyorum. Zarife kadın da bir şey duymamış. Of Kadir, inşallah, inşallah kabul etmiştir.
Çok geç kaldık. Çabuk gidelim.
Reddetmedi oğlum. Yemin ederim ki reddetmedi.
O halde?
Ana, benden bir şey saklamıyorsun ya.
Hayır oğlum.
Ana nasıl olur? Ya vermiştir gülü ya da vermemiştir.
Sen içini ferah tut. Biliyorsun, ailelerimiz arasında kan var. Onun da görüşüp danışacağı birileri var elbette. Aile işi bu.
Ailesinde kim karşı gelebilir ki ona?
Bunca töreyi de çiğneyemez ki. Ailenin ihtiyarları var. Onları ikna edecek. Yemin ederim ki hayır demedi. Karşı taraf evet derse kız senin oğlum.
Evet diyecekler değil mi ana?
Sen benim her şeyimsin oğlum. Merak etme Kadir.